Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kan akması abdesti bozar mı? Kan akması nedeniyle abdestimiz bozulmaz. Çünkü bu hususta Peygamberimizden gelen ve sahabeden gelen rivayetler vardır. Ben burada birkaç tanesini aktaracağım inşallah. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma yüzünde bulunan sivilceyi sıktı, ondan kan çıktı. Çıkan kanı parmaklarının arasında onları birbirine sürterek izale etti. Sonra namaz kıldı da abdest almadı. Ee, İbn Ebi Şeybe'de, İbnül Münzir el-Evsat ve Beyhaki'de geçen bir rivayet bu. Yine Buhari'de geçen bir rivayette Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki, abdest ancak hadesten, yani önden ve arkadan çıkanlardan dolayı gerekir. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma'dan şöyle dedi: Resulullah aleyhissalatü vesselam ile beraber Zatur Rika savaşına çıkmıştık. Müslümanlardan biri müşriklerden birinin karısını öldürdü. Karısı öldürülen müşrik şöyle dedi: Muhammed'in ashabından birinin kanını dökmedikçe peşlerini bırakmayacağına yemin etti. Sonra Resulullah'ın peşine düştü. Resulullah bir yerde konaklamıştı ve bize bizi kim korur diye sordu. Ensar ve muhacirden birer kişi biz diyerek ileri atılıp görevi kabul ettiler. Resulullah onlara dağ yolunun geçidinde durunuz buyurdu. Bu iki kişi dağ yolunun ağzına vardıklarında muhacir olanı uzanıp uyudu. Ensardan olanı da kalkıp namaza durdu. Müşrik geldi ve namaz kılan ensarın karaltısını görünce onun ordunun nöbetçisi olduğunu anladı ve okunu fırlattı. Sanki bedenine eliyle koymuş gibi isabet ettirdi. Ensar oku bedeninden çıkardı ve namazına devam etti. Müşrik bu şekilde üç kere ok attı. Ensar ise üçünü de çıkardı. Sonra namazına devam edip rükû ve secdesini yaptı. Sonra arkadaşı uyandı. Müşrik bekçilerin kendisini fark edip yerini bildiklerini anlayınca kaçtı. Muhacir olan sahabe ensar üzerindeki kanı görünce hayretle Subhanallah, ilk ok isabet ettiğinde beni uyandırsaydın ya dedi. Ensar da ben bir sure okuyordum, onu yarıda kesmek istemedim dedi. Bu Buhari'de, Ebu Davud'da geçiyor. Albani'nin sahihasında geçen bir rivayet. İşte kardeşlerim, namaz sırasında Ok isabet ediyor ve kan akmasına rağmen namazını bozmuyor. Sahabe namazını tamamlıyor. Bu rivayetlerden de anlaşılıyor ki kan akması abdesti bozmaz. Başka rivayetler de var. Uzun uzadıya ama ben burada sadece bunları yeterli gördüm. Sorumuzun cevabı için yeterli cevap vardır. Yani abdestin bozulması için e, neler neler hangi şartlar abdesti bozar? Bunu kısaca şöyle açıklayacak olursak, yani önden ve arkadan çıkan şeyler, idrar gibi, mezi, meni, gayta ve yel gibi, yani bunlar neden abdest bozulur. Şuur kaybı gibi, uyuyakalmak, uyumak yani bayılmak, delirmek, bunlar nedeniyle abdest bozulabilir. E, cinsel uzva arada bir örtü olmadan şehvetle dokunmak abdesti bozabilir. Bir de e, deve eti yemek hakkında bir, bu uzun bir konu, mesela rivayetler var ama kısaca bunu da anlatalım. Yani deve eti yemek de abdest tazelemeyi e, dilerse abdest alıp dilenirse abdest alınmayacak bir husus bu. Ama Peygamberimiz deve eti nedeniyle abdest alayım mı diye soran birisine evet deve eti sebebi abdest al cevabını verdi. E, bu da abdesti bozan şeylerden biridir. Abdesti bozmayanları da kısaca hemen e, geçelim. Kadına dokunmak, hacamat yaptırmak, yani kan alması, kan akması, az ya da çok kusmak, e, abdestin bozulduğundan şüpheye düşmek. Yani eğer bu şüphe ağırlıkta ise yani bozulduğuna dair abdest yenilenebilir ama küçük şüpheler nedeniyle abdest bozmak gerekmez. Dolayısıyla sorumuza dönecek olursak kan aldırmak, kan akması abdesti bozmaz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.